Daha hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars'a hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Güç puanlarımı arkadaşlar Nita'ya verdim. Hemen şöyle göstereyim. Nita'nın güç puanlarını arkadaşlar ve karakterlerimi göstereyim. Güç puanımı arkadaşlar Nita'ya verdim. Ve arkadaşlar savaşçı Blue'yu da açmamız için biraz daha kupaya ihtiyacımız var. Yeni etkinliğe, hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Hesaplaşmayı açtık. Ve maçımıza başladık. Brawl Stars arkadaşlar. Bir kez daha hoş geldiniz kanalıma. Hemen kutuları açalım. Kutulardaki enerjileri alalım. Hemen aşağıdalar. Aldık ve şimdi yani şu an sağlı sollu sıkıyorlar. Ve ayıcımızı şimdi attık. Umarım ayıcık bir şeyler yapar. Yani çok güzel bir ikili olmuşuz diyebiliriz. Ama takım arkadaşımız öldü. Ve biz de öldük ve maç bitti arkadaşlar. Üçüncü olduk. Artı 3 kupayla yani üçüncü olmak gerçekten beni de üzdü açıkçası. O kadar güzel oynamışken.
Evet, güzel bir şekilde aldık. Hemen dibimizde o kadar mermi yememize rağmen. Yani arkadaşlar hem oynaması hem de izlemesi gerçekten çok zevkli bir oyun. Sizin de oynamanızı tavsiye edeceğim bir oyun arkadaşlar diyerekten oyunumuza devam ediyoruz. Hemen ayıcığımızı da alıp yakaladık ve hesaplaşmaya kaldı şu an. Artık birinciliğe bu sefer yakınız. Ayıcığımızı da attık. Şu an tek başına kaldı ve kaçıyor. Onu da aldık ve bu kez birinci olduk. Artı 9 kupayla arkadaşlar <laughs> diye bağırıyor şu an. Ve tekrar maça girelim. Bu da bizim arkadaşlar 3. maçımız. Şu an aşağı kaçtı ama biz sağ taraftan gideceğiz. Canımızın olmasını kutuyu da açtık. Derken öldük. Ve hesaplaşmaya kaldı. Ama henüz doğmadık.
Derken ayıcık ve Emrah kaldı. Ölmememiz lazım. Derken yani çok güzel maç oldu ama bu kez ikincilikle bitirdik. Artı 7 kupayla. Toplamda 20 kupa arkadaşlar. Hemen dördüncü maçımıza da başladık. Bu da son maçımız. Aynı zamanda arkadaşlar bugünlük Brawl Stars'ta. Hemen biz de Omar'ı takip edelim. Bakalım Tomar bizi nereye götürecek? Yani son maçımızda bekliyoruz. Kırmızı açtık. Enerjimizi aldık. Ve hesaplaşmaya kaldı arkadaşlar. Hadi bu son olsun. Derken bu kez 69 kupayla birinci olduk. Dördüncü ve son maçımızda bugünlük 181 kupa yaptık arkadaşlar. Bu videomuzda evet, işleyelim. Ve arkadaşlar 419 kupayla bu videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.